Ananı götün. Gel gel gel. Amını siker. Tipsiz oros. Amıcık amıcık. Kafanı kaldır. Amıcık amıcık. Ay çekirdeği. Amıcık amıcık. Dino dino dino. Amıcık amıcık. Amını siker.
Benim oğlan çıktı diyor. Şevket'im olay bitmiştir yavrum.
Aşağı doğru çek.
Heh. Burası gördüğünüz Ilıcak Vadisi. Diriliş Ertuğrul'un çekildiği bölge.
Tamam, kapat.
Ya o ne? Şşş.
Eyvah dede oğlum.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. Allah var mı lan? Sağ olun. Senin Allah'ın var. Burada yeşil ışık yanıyordu, yanıyordu. Karşı yoldan geçtim, adam beni çarptı. Burada zavadak dedim. Ben de o heyecanla şeyle baktım, teker de yok arabada. Hayır tamam, ben sarhoşum. Ben sarhoşum. Tamam, ben belki alkollü olabilirim de. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Tamam. Bu arkadaşlığın ecelinde. Kaçın. Benim suçumdu. Devletin ışıklarına uymayan o. Zavadak dedim. Hayır tamam, ben sarhoşum. Şu anda kanunen uymayan o. Kaçın. Beni ölüme teşvik etti. Benim suçumdu. Devletin ışıklarına uymayan o. Zavadak dedim. Hayır tamam, ben sarhoşum. Tamam.